Çabuk ol. Sen onu al, ben buradakini alayım.
Ve şimdi de huzurlarınızda Madame Flambeau'nun Nero Sirki'nin yeni yıldızlarını sunmakla onur duyuyorum.
Hadi.
Dünyanın sekizinci ve dokuzuncu harikaları. Muhteşem Geppetto ve Pinokyo. Nasıl dans edeceklerine bakın. Onlar canlı, canlı. İp falan olmayacak. Dokunmayacağız. Dans edin siz aptallar. Dans edin. <laughs>
Ha, ne? Ay, tamam ama bak ben çok sıkıldım, tamam mı?
Niye başlamadı?
Ya sahneye bak, kimse yok.
Neden? Ne oluyor?
Neler oluyor?
Sadece madam var.
Bunun için mi geldik?
Kuklalara ne olmuş? Ah, ah, ben bu
Sana bunu kaç kere söylemem
Hadi gidelim artık, yeter.
gösteriyi hiç beğenmedim.
gerekecek? Seni aptal kukla.
Tanrım.
Bu ne biçim gösteri? Hiç güzel değil.
Hadi başlayacaksa başlasın artık.
Hadi ama.
Ah.
Krema mı?
O bir sahtekar.
Ne?
Aman tanrım!
Aman tanrım. Sahtekar.
Evet, bu sahtekar! Bu sahtekar! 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 Seni sahtekar seni! Sahtekar! Sahtekar! Prensimizi bile kandırdı sahtekar! Prens kızım terk etti.
Majesteleri, bekleyin, bekleyin majesteleri. Ah, ah, ah. Mahvolduk, mahvolduk. Bulun onları. Ve eğer bulamazsanız sizleri farelere çevirip Felinet'e yediririm.
Sen benim ne olduğumu sanıyorsun?
Evet, şimdi ne yapacaksın bakalım? Aslında ben diyorum ki...
Şu an size ayıracak zamanım yok bit tarlaları.
Öyle mi? Bir şey mi arıyorsun?
Ha?
Hı?
Ha?
Belki yardımcı olabiliriz.
Geppetto ve Pinokyo'nun nerede olduğunu biliyor musunuz?
Aa, Geppetto ve Pinokyo'nun nerede olduğunu soruyor.
Belki biliyoruz, belki de bilmiyoruz.
Belki biliyoruz, belki de bilmiyoruz. Belki biliyoruz, belki bilmiyoruz.
Miau!
Yardım edin.
Elbette ama önce birkaç tane şartım var.
Hı hı.
Hı hı.
<laughs> Bütün samimiyetim ve içtenliğimle söz verir, temin eder ve kabul ederim ki Geppetto ve Pinokyo'yu bana verdikleri zaman Felinet ve Volpet'i sirkime yüzde elli ortak edeceğim ve onları eskiden oldukları gibi birer insana çevireceğim. Evet. <laughs>
Devam et.
Bir daha söz veririm ki onları kandırmayacağım. Ve eğer bu anlaşmaya sadık kalmazsam bütün avukat ücretlerini de ben ödeyeceğim. İmza.
Ah, yani imza olarak adını yazman gerekiyor.
İzninle.
İzninle.
Tamam, beni hemen yıldızlarımıza götürün. <laughs>
Lampwick, iyi misin? Özür dilerim baba. Ama başka seçeneğim yoktu. Baba, iyi misin? Merak etme baba. Her şey kontrol altında. Sanırım. Baba?
Au!
Bu kuklalar başıma yeterince dert açtılar.
Au! Evet, benim de ayağıma.
Ama kimse Madame Flambeau'yu iki kez kandıramaz.
Heh.
Bunlar sahte. Artık geçerli değil. Hı.
Oo!
Neredeyiz?
Ah, lütfen.
Bir orman mı?
Bu özel bir orman mı ha?
Bella Çam Ormanı mı ha?
Bingo, yarışmayı kazandınız.
Ama bu... Ben ormandan geldim. Ben burada doğdum.
Hmm.
Şey... Ben burada... Başlangıç işte.
Evet.
İşte bu. Bilmecenin cevabı. Sana ulaşmak için başlangıca git.
Evet.
Ben burada doğdum. Evet, orası. O yeri biliyorum. Evet, orası.
Ah, ya, ya.
Ya, ya!
Burada dur.
Oh, oh.
Wow! Wow!
Merak etme Lampwick. Senin için geri döneceğiz.
Durun. Bir bakalım. Korkan küçük hayvanlar mutlaka evlerine dönerler. Peki ya korkan bir kukla nereye gider?
İşte burada. Ben bu ağaçtan yapıldım. Keşke babam beni burada bıraksaydı. Çocuk olmaktan nefret ediyorum. Bunu hak etmiyorum.
Evet. Bir ağaç için bunu söylemek daha kolay. Çok karışık, öyle değil mi? Ah, cam kokusu. İnsanın ciğerlerini açıyor.
Bir de artık ben babamın umrunda bile değilim. Tek düşündüğü şey şöhret olmak.
Ah, evet, belki de sana kızdı. Yani okula gideceğine sirke gittiğin için.
Bu farklı bir şey.
Pekala, öyle olsun. Evet, şapkanın altında bir sinek olmak istemezdim.
Ya da çekirge.
Ah. Ah. <laughs> Buraya bak dostum.
Pepe, sen bir çekirgesin.
Kim olacaktı? Evet, gördüğün gibi ben bir çekirgeyim. Yani etli butlu.
Demek parti yemekli olacak. Kuklayı ve balığı getirin.
Oh.
Pinokyo!
Hayır. Hayır. Baba.
İşte buradasın.
Onu rahat bırak.
Baba.
Pinokyo, Tanrı'ya şükür ki iyisin. Senin için endişeleniyorum oğlum. Ben ve Leona aşkımızı bu ağaca kazımıştık. Onun kalbi artık sende atıyor. Ah Pinokyo, önemli olan şeyleri nasıl ihmal ettim? Hayatımın en önemli varlığı sensin.
Bravo, bravo Geppetto. Doğuştan bir aktörsün. Ne duygusal bir sahne. İnsanın kalbi acıyor.
Evet, çok üzüldüm.
Oh. Artık bu küçük aile toplantınızı bitirmek zorundayım. Keşke sabahlamak için ateş yakabilseydik.
Buraya koyun.
Ah, ne güzel bir fikir. Şu kütüklere sahip oldukları için şanslılar.
Tıpkı ölü kocan gibi kindar birisin.
Evet, evet, her şeyi ondan öğrendiğimi söyleyebilirsin.
Ha, Lorenzini.
Bir.
Ben hiçbir şeyin senin kadar insan dışı olamayacağını düşünmüştüm. Lorenzini ve haklıydım.
Beni mahvetmek istemekten başka bir şey yapmayan kuklalardan bıktım, usandım. Ama seni temin ederim ki bu bir daha olmayacak. İksirim, iksirim. Hemen ateşi yakın ve onları getirin. Eski yıldızlar için kutlama yapacağız.
Pırıl pırıl parlar safir tanecikler ve sana doğru yolu gösterirler.
Bu da nedir?
Bir bilmece ama cevabı yok.
Her bilmecenin cevabı olur.
Gözlerinde talaş var evlat. Kalbinle çözmeye çalış.
Kalp mi?
Şeye benzer. E...
Ne olabilir ki? Deniz mi? Dalga mı? Hayır. Dalga olabilir mi? Ya mağara? Mağara olabilir mi? Evet. Ama bunun kalple ne ilgisi var?
Sezar, ateşi yak.
Pinokyo, aslında konuşmanı bölmek istemezdim ama...
Mağara, kalp, dağ.
Evet.
Aa, evet, dağın kalbi.
Evet. Evet.
E, evet, yön bulmak ve korunmak.
Evet.
Dağın kalbi.
Hemen hazır olun. Karnım çok acıktı.
Pinokyo!
Aa, İnanamıyorum. Bu... Bu...
Bir mucize.
Bingo! Yarışmayı kazandınız. Merak etme.
Ha?
Hoşça kal demeden partiden ayrılmanın yanlış olduğunu bilmiyor musun? Sizden de bıktım. Sizi bit torbası lanet şeyler.
Hayır Lampwick, yapma!
Hayır Pinokyo, bu çok tehlikeli.
Ha? Lampwick!
Pinokyo! Buraya gelsene. Su muhteşem.
Bu olamaz. Sihrin kaynağı suymuş. <laughs>
Sihirli suyun gerçek yüzünü ortaya çıkardığını unuttun mu? İçindeki şeyi asla saklayamazsın.
İşte Lorenzini'nin gerçek yüzü baba. Bir deniz canavarı gördün mü? Doğru olan nedir bilmeliyim. Ben bir çocuk muyum? Yoksa bir kukla mı? Bunu mutlaka öğrenmeliyim. Bir kukla mıyım yoksa çocuk mu?
Cevabını biliyorsun Pinokyo.
Evet. Galiba biliyorum. Ama...
Sıra sende evlat.
Pekala.
İşte geliyoruz.
İşte gidiyoruz. Bak, bak. Gördün mü? Bakın.
Aman tanrım.
Hadi.
Ah, inanamıyorum buna.
Eskisi gibi insan olacağız.
Hey. Şu tarafa gidelim. Çok tatlı değil mi? Çörek değil. Oradaki kız. Ben bir şey satın alacağını düşündüm.
Aa, şey, bilmiyorum.
Merhaba Senyora Rimoni. Bugün nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Yardım edebilir miyim?
Aa, sanırım evet. E, tereyağlı çörek var mı?
Bugün yok.
Pekala, hemen gidelim.
Korkak.
Çocuklar, bu yeğenim Isabella. Buraya yeni geldi.
Merhaba, ben Lemfek.
Ben de...
Pinokyo.
Karnavaldaki büyük gösteriye gideceğiz. Gelmek ister misin?
İçeri girin ve gözlerinizle görün. Hem şaşırın hem de korkun. Gözlerinize inanamayacaksınız. Gözlerinizi ondan asla ayıramayacaksınız. Hadi içeri girin. Hadi girin.
Inside and witness it now. Come on, roll up.
Gözlerine inanamayacaksınız.
İşte benim babam.
Evet, o çok ünlü.
Evet öyle. O çok, çok harika biri. Sen de şey birine benziyor gibisin.
Kime benziyorum?
Aa, yok bir şey. Bana birini hatırlatıyorsun. Eski bir arkadaşımı. Ama hala kim olduğunu bilmiyorum.
Bilmece gibi konuşuyorsun, biliyor musun?
Kesinlikle. Ve hayatında en kısa zamanda çözmemiz gereken bir bilmece olduğunu unutmamamız gerek.
Doğru. Sorunlarını sihirli iksirlerle çözemezsin.
Hayır sen... Olamaz.
Bir de iyi olan tarafına bak. İnsan olmayabiliriz ama beyinlerimiz hala çalışıyor.
Tango.
Bravo! Bravo! Bravo!